Berrak.
Efendim.
Tamam mı?
Tamam. Bana inandı.
Cemil, hayırdır? Ne yapıyorsun?
Yat karı yat. Yat uyu yat.
Kaleliler haraç kesmeye de başladı. Daha ne kadar alçalacaksınız merak ediyorum.
Yavaş. Ne haber Mercan? Uyandırdık, kusura bakma.
Tahir, bir şey mi oldu?
Ne olacak? Deli Tahir olmuş eşkıya Tahir.
Nazar. Şansını zorlaysın. Yapma abim, yapma.
Şimdi defol evimden.
Bana da bastılar zaten. Kalmaya hiç niyetim yok.
Kan emicilerin Tahir.
Vazgeçtim ula. Say paraları.
Ne?
Lan al paranı da defol git. Eşkıya. Alemin raconunu bozmak neymiş soracağım sana. Bunu aklına yaz.
Ben aklıma hemşeri bildiklerimizin Vedat'ın iti olduğunu yazdım Cemil Aga. Bunları da alıyorum.
Lan ben...
Hiç zahmet etme. Ben yolu bilirim.
Lan bu nereden bildi de geldi Vedat'ın faturasını bana kesti.
Sen Kalelilerin ipini çekeceksin, ben de nefes karısını.
Günaydın kızım.
Gel kızım gel.
Sen mi dedin kız?
Yok. Ben
Ne o dedi?
Vedat kalelerin evini alacak dediğin zaman hapı duydu.
Ne yaptın ulan sen? Ulan sen babanı satınca Tahir seni alacak mı sandın he? Ne yaptın ulan sen? Ne yaptın?